Sigorta sektörünün en çok ziyaret edilen haber sitesi sigorta haber nokta com nokta tr.
Sigorta Haber'den herkese merhabalar. Yeni bir programda daha karşınızdayız. Bu programımızın konuğu Türkiye Odalar Borsalar Birliği Sigorta Acenteleri İcra Komitesi üyesi Ayhan GENÇAL. Ee, Ayhan Bey'le bugün, e, Ayhan abimize bugün daha doğrusu e, yine yani birkaç videoda konuştuğumuz gibi e, bu trafik sigortalarında tek fiyat konusunu tartışacağız, konuşacağız. S A İ K üyesi olarak onun görüşlerini e, soracağız. Bu süreci anlatmasını isteyeceğiz. Ayhan abi hoş geldin, nasılsın?
Teşekkür ederim efendim. Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah Erhan.
Çok çok teşekkür ederim vallahi, bizler de iyiyiz. Abi ne diyorsun bu konuya? Bu trafik sigortalarındaki tek fiyat konusuna görüşün nedir? Süreç nasıl işledi sizin tarafınızda? Bu konuyla ilgili şöyle bir görüşlerini alabilir miyim?
Tabii bu süreç aslında e, öncelikle herkese, kusura bakmayın, herkese Bursa'dan selamlar diyorum. Biz Bursa'dan bağlandığımız için Bursa'dan herkese selamlar.
Evet. Evet.
Herkese hayırlı Ramazanlar, sağlıklı günler diliyorum. Şöyle, e, tabii biz iki bin on sekiz yılında bu işe başladığımız zaman sorunlar, trafik sigortası sorunları aslında iki bin on altıdan beri devam ediyor.
Hı hı.
Yani bu serbest tarifeden çıkıp e, tek fiyata, on, şey tek fiyattan çıkıp serbest tarifeye geçmek, ondan sonra şu andaki mevcut sisteme geçtiğin zaman sorunlar çok büyüdü.
Evet.
S A İ K üyesi olduktan sonra tabii kırk il, bunun yanında e, az şimdi yaptığımız gibi görüntülü konuşmayla yaklaşık kırk beş ilde üstüne koy, yani bir otuz tane de il koyduğunuz zaman yaklaşık yetmiş ilde irtibata geçtik. Sorunun temelinde şu var. Acentelerin istediği şey trafikteki artık bu karmaşalıklığı ortadan kaldırmak. Bunu kaldırdığımız zaman gerçekten de acente olarak biz de yeni baştan sigortacılık faaliyetlerine dönmeye başlayabileceğiz.
Evet.
Yani bir tek sigortacılık trafikten oluşmuyor. Sonunda diğer bir dünya branş var. Yaklaşık otuz tanenin üzerinde branş var. Biz bu otuz tane branşa artık yönelmemiz lazım. Bunun için de Levent Bey ve bizim ekibimizle birlikte e, sorunları dinlediğimiz zaman sorunun yüzde seksen beşi trafik sigortasından kaynaklandığını gördük.
Evet.
Bunun için de hem T S B'ye hem hazineye gerekli yazıları yazdık. Bunu nasıl düzeltebiliriz diye. Bizi önce tek fiyat olarak çıkmadık yola. Bu sorunu ortaya masaya koyalım. Bu masanın sonunda da acentenin komisyonu, acentenin yani bu hep tüm paydaşlarımızla birlikte bu işi yapalım ve ondan sonra da bu sorunu çözelim. Artık sigortacılık kendi yerine gelsin diye düşünmüştük.
Evet.
Ama gelinen noktada sigorta şirketleri bu Covid'e kadar sigorta şirketleri bugüne kadar ne komisyon artışına yanaştılar, ne e, acentelerimiz için gerekli adımları atmaya çok fazla yanaşmadılar. Yazılarımıza da işte biz zarar ediyoruz, komisyonumuzu komisyonu arttıramıyoruz gibi bize te-, kendi talepleriyle döndüler. Biz de dedik ki o zaman bu işi başka bir yolla çevirelim. Hem acentelerimizi artık e, harekete geçirelim, hem hazineye gerekli başvurularımızı yapalım. Biz de bu tek fiyatla ilgili belli önerilerimizi yaptık. Bu önerilerimiz tabii bir tek tek fiyat değildi aslında.
Evet.
İşte komisyonu yüzde on yediye çıkartın, doğrudan tazmin yapalım, e, tek fiyat olsun. Yani dört beş tane seçenekten bir tanesi tek fiyattı. Bugün herkes tek fiyatı konuşuyor. Demek ki herkes tek fiyat istiyor. E bugün brokerlar bizim karşımızda istemediğine göre demek ki biz doğru yoldayız diye düşünmeye başladık artık. E, bu noktaya aslında yavaş, kısa sürede gelmedik. Yaklaşık iki buçuk yılda geldik biz. iki yılda. İnşallah bir an evvel de çözülür ve sorun temelinden çözmüş oluruz. En azından acenteler artık sigortacılığa baksın.
Evet. Abi peki o zaman şunu sorayım ben sana. Ee, şimdi bu e, noktada diyorsun işte e, aslında Levent Bey'le de yaptığımız röportajda da bunu söylüyor ama birçok kişi istediği için Anadolu'da özellikle trafik sigortasından muzdarip olan acenteler istediği için biz bu noktaya geldik diyorsunuz. Hani e, biz kafamızı esip de bu böyle bir olayı çıkartmadık ya da böyle bir e, teklifte bulunmadık. Peki o zaman şunu sormadan da geçemeyeceğim. Sosyal medyada bunun karşıtı e, görüş yazanlar, e, yani tek fiyata karşı görüş yazanları nasıl e, açıklayabiliriz o, o halde? Yani şimdi e, ortaya konan argümanlar da sonuçta siz de argümanları koyuyorsunuz. Acentelere sağlanan faydayı ya da e, işte trafik sigortası ile alakalı acentelerin size yıllardır şikayetlerini koyuyorsunuz. Bu nasıl yorumlanabilir o zaman?
Tabii şu anda Türkiye'de on altı bin tane e, acentemiz var. Bu on altı, on altı bin e, küsur acentemiz var.
Evet.
Bu on altı bin acentenin bazı e, işleyiş modelleri var. Herkesin kendine göre bir işleyiş modeli var. Herkes trafik sigorta acenteye gelmiyor.
Evet.
Çalıştıkları işleyiş modelinde, yani biz mesela araştırıyoruz. Bu bize çok karşı gelen acentelere bakıyoruz. En azından yazdığı yazılardan acentenin kim olduğu vesaire isimleri yazıyor sonunda. Görebildiğimiz kadarıyla söylüyorum.
Evet. Evet.
Baktığımız zaman bunlar belli sigorta şirketleri altı, adı altında çalışan acenteler ve ge, e, genelde de iş paylaşımı yapan, kendi mevcut tarif e, poliçesi olmayıp iş paylaşımından çok fazla para kazanan acentelere, acenteler bundan fayda sağladıkları için şu andaki tarif, e, bu şu andaki tarifeden dolayı fayda sağladıkları için bize karşı bir şey duruyorlar.
Evet.
Ama burada tabii ki hiçbir e, yaptığınız hiçbir hareketi on altı bin beş yüz tane kişiye ya da beyine düşünün, e, tam anlamıyla memnun etme şansımız yoktur.
Beğendirmeniz
Neden? Bunda illaki farklı düşünceler çıkacak.
mümkün olmaz.
Bizim yaptığımız işlerde de yanlış olabilir ya da doğrusu olabilir.
Evet.
Çünkü biz de sonunda insanız. Biz de bazı noktaları görmeyebiliriz. Biz tek fiyatı söylerken şunu demedik. Ya, tek fiyat olsun da ne olursa olsun demedik. Tek fiyatı yaptığımız zaman da altını dolduralım dedik.
Evet.
Örnek söylüyorum, sigorta şirketleri iki bin on yediden önceki e, kaçınma olay, yani poliçeyi kesme, kesmeme durumlarına gelmemesi için bunun altyapısını oluşturalım. E, yine bir çalıştay oluşturalım. Yani bugün sigorta şirketine poliçe kestireceksiniz. Yarın diyebilir sigorta şirketi.
Evet.
Çoğu acente şunu söylemeye çalışıyor. Bize yine eski geçmişteki gibi komisyonlarımızı düşürüp e, poliçe kesmezse ne yaparız? Ama siz, biz bunun altyapısını ve çalışmasını yaptık zaten. Bu yasak olması lazım. Ristur'un yine yasak olması lazım. Bizim bir tek tek fiyat yapıp da bunun altını doldurmadan biz tek fiyatı istemedik.
Evet.
Biz argümanlarıyla, tüm sorunlarıyla, alt alta maddeleriyle yazıp ondan sonra bu kanunun çıkmasını istiyoruz zaten. Yani bir boş biz yaptık ettik diye bunu üç günde çıkartalım ya da üç gün sonra çıksın ne olursa olsun sonra sorunla sigorta acenteleri baş başa kalsın demiyoruz.
Evet. Evet.
Biz yapılacak işi acentelerimiz için doğru, bundan sonra en azından bir beş yıl, en azından bir on yıl trafik sorunu diye bir sorun konuşmadan, yani komisyon ve şey, tabii ki trafikte sorun olacaktır, hasar olacaktır, hasar prim dengeleri olacaktır. Bunun için söylemiyorum.
Evet.
Acente için sorun olmaktan çıkartmamız lazım sistemi.
Evet. Abi son sorum.
Çünkü acente, buyurun.
Çok kısa cevap istiyorum bu konu soruyla ilgili daha doğrusu. Ee, acente, te, bu tek fiyat acente ne fayda sağlar?
Şimdi şöyle düşünün. Dün Evet, dün bir acente arkadaşım, Bursa'da bir acente, e, bir acente arkadaşım beni aradı.
Madde madde de söyleyebilirsin ya da cümle içerisinde.
Ayhan, Ayhan Bey dedi, tabii e, Ayhan abi niye ne olur e, tek fiyat yapma diyen kişiler de var. Dün aradı. Ayhan abi inşallah dedi tek fiyat olur. Niye dedim? Ayhan abi dedi eskiden dedi biz dedi iki milyonluk trafik sigortasını ve üretimimizi yıl sonu geldiği zaman bir sigorta şirketinde pazarlayabiliyorduk dedi. Yani yaklaşık yirmi senelik acente.
Evet.
E bugün dedi tek fiyat olduğu zaman ben portföyümü tamamen bir yere birleştireceğim. Bu sefer dedi herhangi bir sigorta şirketiyle ben portföyle ilgili bir pazarlık yapacağım ve komisyon artacağını söyledi. Bunu ben söylemiyorum. Bir acente arkadaşımın söylediği söylüyorum. Şimdi bugün trafik sigortası tek fiyat olduğu zaman bir trafik sigortasıyla bugün uğraştığımız on beş tane yirmi tane e, fiyat araştırma meselesinden kurtarıp kendimiz zaten otomatik tek fiyat olduğu için araştırmayacağız.
Evet.
Bu sefer kişiyle yaptığımız muhabbette ya da sohbette, yani müşteriniz geliyor yanınıza, bu e, başka poliçeleri kesme anlamına gelir veya zaman ayırmamız anlamına.
Evet.
İkincisi, e, size bir oran vereyim. Bugün Türkiye'deki kesilen trafik sigortalarının yüzde otuz altısı paylaşılarak kesiliyor. Yani benim acenteliğimde bu fiyat bulamadığım zaman ben gidiyorum arkadaşıma trafik sigortası paylaşıyorum. Bu ne demektir?
Evet.
yüzde sekiz olan trafik sigorta komisyonunu bile paylaşıp yüzde dörtlerle yüzde beşlerle komisyon aldığımız oluyor. Yani hiçbir şey olmaması bile iş paylaşımı olmayacağı için acente kendi arasında kendi poliçesini keseceği için
Hı hı.
Evet.
Komisyon bile daha fazla kazanmaya başlayacak. Birisiyle komisyon paylaşımı yapmayacak en azından. Artı şu kaygımız var. Ne kaygımız var? Küçük illerde, özellikle küçük illerde ne kaygımız var? Ya bizim müşterimiz yanındakiyle ben paylaşamıyorum, şehir dışı paylaşacağım diyor. Ya da bir brokerla ekran paylaşıyor. Örnek söylüyorum. Yasak olduğu halde yapıyor bunu.
Evet.
Ama şunu bilmiyor. Müşterisinin tüm bilgilerini başka birisine verdiğini bilmiyor. E bugün K V K K kanunu var, sizin de bildiğiniz gibi kaç tane program yaptınız biliyorum.
Evet, evet, evet.
E bugün müşterinin kredi kartı bilgisini müşteriye sormadan başka hiç tanımadığı insanlara paylaşabiliyorsunuz. E, ruhsatını paylaşıyorsunuz.
Evet.
Bugün K V K K'dan e, cezalar gelmeye başladı. Bugün bir acente otuz bin lira ceza yemiş. K V K K'dan dolayı, yani bu e, bilgi paylaşımından düşünebiliyor musunuz?
Kişisel verileri, evet, kişisel verileri saklayamadığı için yemiştir işte.
Evet, ama doğudaki ya da e, Karadeniz'deki acente e, bu poliçeyi kestirmek için mecbur yapmak zorunda. E, ama bugün elli lira para kazanacağım derken tabii mecbur.
Tabii mecbur Skype'tan, Skype'tan paylaşmak zorunda mecbur ya da WhatsApp'tan paylaşmak zorunda.
E, düşünün şimdi elli lira para kazanacağım derken farkında değil otuz bin liralık cezanın karşısındaki bir işlem için.
Ve ileri noktası da hapis cezalarına kadar da gidiyor benim bildiğim kadarıyla.
Var ama bir de bu bir işlem için düşünün. on tane bu ay, bugün herkes on tane trafik sigortasını paylaşsa bu ay diye düşünün.
Evet.
on tane farklı kişisel veriyi paylaştığını düşünün.
Evet.
iki yüz bin lira. Hangi acentemiz bunun altında kalkabilir?
Evet. Ha, orada bir, bir risk de şu var tabii ki, eğer devlet bu zaten tarafı biliyor.
Artı acente bu.
Eğer devlet bu tarafa bir operasyon çekerse düşünün, e, atıyorum üç bin acente paylaşımı yaptığını ya da beş bin acentenin paylaşımı yaptığını aynı anda operasyon çektiğini düşünürseniz e, K V K K'dan e, inanılmaz hapis cezaları ve inanılmaz para cezaları aslında şu anda acentelere kesebilir devlet. Devlet şu anda bence dokunmuyor şu süreçte.
Bugün bence de dokunmuyor ve bugün bu cezalar, yani hapis cezasını maddi olarak söylemiyorum. Tabii o insan hür inşallah olmaz ama bugün para cezasını bile karşılayabilecek acente yok ki bu kadar büyük rakamlarla.
Evet.
Yani elli liralık poliçe karşılığı karşılaşacağımız ceza yirmi beş bin T L minimum.
Evet. Ama şunu söyleyeyim ben size.
on tane yapsanız iki yüz elli bin T L.
Tabii ki acenteler için değil belki ama sonuçta veri dediğiniz olay çok önemli bir olay, kişisel veri dediğiniz olay. Ben hapis cezasına da karşı değilim açıkçası. Çünkü insanlara bakıyorsunuz, verileri kullanılıyor. on yıl sonra kapısına beş yüz altı yüz bin lira borç geliyor. Ve adam diyor ki ben böyle bir şey yapmadığım halde bu borç bana geldi diyor.
Tabii.
Örnek veriyorum size. Ee, yani kişisel veri dediğimiz olay çok önemli bir olay. Bu konuya dikkat edilmesi lazım aslında. Son sözlerinizi alayım yavaş yavaş, ondan sonra da kapatalım.
Yani sonunda bu trafik işin doğrusu ne yaparsak yapalım ama ortak bir çözüm var. on altı bin beş yüz tane acentenin ortak bir kaygısı var. Trafik sigortanın sorununun bir an evvel çözülmesi.
Evet.
Şimdi şunu söylüyoruz. Her türlü fikre de açığız. Biz S A İ K olarak on altı bin beş yüz tane acentenin, acentenin yönetimindeyiz. Doğru mu? Ben onu da beni de on altı bin beş yüz tane acente seçerek geldim ben buraya.
Evet.
Biz şunu söylemiyoruz. Hiçbir acentenin fikrine saygısızlık yapmıyoruz. Biz diyoruz ki trafik sigortası bir sorun mu? Evet. Ya inanır mısınız? kırk tane il gezdik. Yemin ediyorum bakarsanız şablona, siz de oradaydınız. Çoğu toplantımıza geldi.
Evet, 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 evet.
Baktığınızda şablona üçüncü toplantıdan sonra sorunun şeklini otomatik görebiliyorsunuz zaten.
Evet.
Hepsi aynı. Biz diyoruz ki artık bu sorunları kaldıralım. Acente acenteliğine dönsün, sigortacılığına dönsün. Ama bu trafiği bir şekilde yapalım. Ha, bizden daha iyi önerisi olan birisi varsa trafiğin kökten çözümü için bize çözüm gelsin.
Evet.
Ya biz tek fiyatı istemiyoruz. Tek fiyat TÜKAK'dır ya da tek fiyat kötüdür diye gelmesinler arkadaşlar. Biz şunu istiyoruz.
Evet.
Tek fiyat kötüdür. Evet, kötüyse bunun yerine bu sorunu çözmek için ne gerekiyorsa bize yazsınlar. Biz onu da değerlendirelim. Fikir fikir üstü, fikir fikirden üstündür.
Evet. Aynen öyle.
Yani biz buna da karşı değiliz efendim.
Çok çok teşekkür ederim.
Karşı da olamayız. Ben teşekkür ederim Erhan Bey.
Çok teşekkür ederim.
Zaman ayırın.
Ağzına sağlık. Ee, söylediğim gibi toplantılarda da aslında ne sağlık sigortası ne başka sigortalar hiçbir şekilde tartışılmıyor. Yıllardır trafik sigortasında iptal iade, komisyon, trafik sigortasında işte...
Evet. Ya, bir saniye de alabilirsem Erhan Bey, çok özür dilerim.
E, rica ederim.
Şimdi şöyle düşünün, yanlış anlamayın. Benim portföyümdeki trafik sigorta üretimim çok düşük. Ama bugün biz yangın branşında, sorumluluk branşlarında, sağlık branşlarında inanır mısınız trafik sigortasından daha fazla sorun yaşıyoruz.
Hı. Evet. Ama göz önüne gelmiyor.
Yani ben ama artık biz kendi çabalarımızı kendimiz vermeye çalışıyoruz. Sıkıntı yok, yine verelim, problem yok. Ama e, biz diğer branşlara iki yıldır ya da bundan önceki tüm S A İK yönetimleri de dahil, bundan önceki kurumlarda dahil, ben yirmi beş senelik acenteyim, yirmi beş yıldır bu trafik sorununu bir türlü çözemedim.
Evet.
Yani bugün yangın branşında, sorumluluk branşında ya da diğer branşlarda konuşmamız gerekirken oturup kalkıyoruz, trafik sigortası konuşuyoruz.
Evet, evet, evet.
Artık bunu kesin ve net, evet, kesin ve net bir şekilde çözüm bulup artık beş yıl önümüzde sizinle başka bir başka bir branş için görüşmemiz lazım.
Bir şekilde bu kangrenin de kesilip atılması lazım artık. Evet. Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Abi tekrardan çok çok teşekkür ederim.
Teşekkür
Ağzına sağlık.
Sağ olun.
Ee, Sigorta Haber'den bugünlük bu kadar. Bugün konuğumuz Türkiye Odalar Borsalar Birliği Sigorta Acenteleri İcra Komitesi üyesi Ayhan Gençal'dı. Ayhan abi e, görüşlerini iletti. Bu süreci anlattı e, S A İ K üyesi olarak. E, bakalım gelecek günlerde neler göreceğiz. Artık inşallah hayırlı günler görürüz acenteler tarafında. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Hepinize iyi günler dileriz.
Sigorta sektörünün en çok ziyaret edilen haber sitesi sigorta haber nokta com nokta tr.